Sendeyiz.
Gayet güzel.
Hangisini söyleyeyim ki?
Pençe çıkaracak şimdi bize.
Hangisini söyleyeyim ben bilmiyorum.
Hangisini istiyorsan söyle. Başla. Sen neyden istiyorsan başla.
Bu hiç olmamış.
Salata.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu roka salatası değil.
Neyi olmamış?
Roka salatası iki tane roka koymuş. Bana gelmiş roka salatası diye bana bunu satamazsın.
Zuhal Hanım ama sosuna falan hiç yorum yapmıyorlar.
Bu güzel.
Mesela
Sosu,
Sos.
ben Ali Bey'den beklentim şu.
sosunda ağır bir koku var.
Mesela neyi kötü? Atıyorum
Bir saniye.
Bebeğim, sosunda ağır bir koku var.
Ağır bir koku var diyor.
Zeytinyağının kokusu çok ağır gerçekten. Bayağı bir koku ağır geliyor bana zeytinyağı kokusu.
zeytinyağıdır o. Onun kokusu zaten siz çiçeklerin kokusunu da beğenmemiştiniz.
Ama ağır geliyor. Bu badem bir kere böyle asla
Siz öylesiniz. Yani size
Balsamik var mı içinde?
konmaz.
güzel, evet balzamik
Balzamik var.
Belli.
sos var.
Bir koku ağır geliyor.
Anlamadınız mı Ali Bey bir şef olarak?
Hayır, bakın çok, çok az var.
Balzamik var zaten.
Keşke sıksaydı üzerine de güzel bir sunum olsaydı.
Sadece balzamik var Ali Bey.
Ağır kokuyor.
Nasıl bir şeflik bu ya?
Bu böyle asla konmaz.
Sadece balzamik yok yani.
Lütfen ben sizin ev
Sadece balzamik değil.
Beni
Oranına göre
hanımlığınıza konuşmuyorum.
dinler misin?
Şefliğime karışmayın.
balzamik var.
Bir saniye.
Bu böyle asla konmaz. Asla. Roka salatası dedim biraz rokası bol olur. İki tane roka da koymuş önüme getirmiş.
Balık.
Kuşkonmaz hele hiç, onu hiç konuşmuyorum. Buna ben yorum yapmak istemiyorum.
Aa, olur mu yapmadım?
Çünkü gerekmiyor. Hangi, ama neyine yap?
Ama balığı söyleyeceksin. Kuşkonmazlar evet yani.
Kuş konmaz buna doğru.
Sert, çok sert.
Şu anda buna kuş konmaz. Yani yenecek
Kuş
Balık.
gibi değil.
konmaz.
Kuş konmaz yani.
Şu an buna kuş konmaz dedi.
Konmaz. Ya balık da hiç
Ne
Ha öyle.
böyle.
kadar komik yani. Hani bu espriye gülebiliyorsunuz yani.
Balığı da almış üzerine toz böyle atmış fırına koymuş.
Hiç komik bir espri değil bence yani.
Bana komik geldi.
Ben hiç beğenmedim.
Evet, bir buçuk yaşında yeni bu espriye gülmez mesela.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür. yirmi dört yaşındayım, ne olmuş?
Hiç beğenmedim. Ben hiç hoşuma gitmedi.
Evet.
Balığı da mı beğenmedin?
Hiç beğenmedim ben.
Balığı da beğenmedi. Ayhan?
Şimdi e, salatayı ben beğendim. Keşke içine domates koymasaydı. Tek çeşit yapmış oluyordu o zaman benim hedefim.
Salata dediğin tek çeşit oldu.
Evet,
Evet,
Ezberleyemedin sen ya.
domatesi koymasaydı.
tek e, roka koyup getirmem gerekiyordu kendisine.
Gerçekten güzel olmuş. Bu, bu bademlerin sertliği benim umurumda değil.
O.
Benim dişlerim de kendim gibidir. Öğütür gider onlar. Ama bademler öğütür gider.
Maşallah, maşallah. Ne güzel. Dişin kesiyorken yiyeceksin.
E, sos, evet, e, dışı, e, salata güzel.
Evet.
Şimdi balığa gelelim. Ben yine kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum. Prensip gereği besleme, yani çiftlik balığı yemediğim için hiçbir zaman levrek yemem.
Ama bu deniz levreği.
Onu bilemezsin. O işte şayba var. Onu benim denizden geldiğini tutulduğunu görmem lazım.
Bizim balıkçıdan almışlar deniz levreği.
Öbürsü inanmam. Yok, o, o inanmam. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle. <laughs> Özür dilerim yani. Lütfen.
Rica ederiz.
İnanmam. Şimdi
Ama bizim balıkçımız deniz levreği dediyse deniz levreğidir.
ben kendi görmeden şey yapmam. Bu balık, levrek balığını ben bu yüzden prensip gereği yemem. Menülere hiçbir yere evime dahi sokmam.
Ama burada yiyoruz.
Ancak ancak ben değerlendirirken kişilerin bunu iyi niyetle, bu bilinç, bu, yani bu şekilde alışkanlıklarıyla yaptığını yaptı.
Peki nasıl olmuş Ayhancığım levrek? Levrek nasıl olmuş?
Uykumuz geldi Ayhan Bey.
Bakın, yaptığını düşünerekten iyi niyetle, yani bu bir deniz balığı olsaydık yani on numara.
Tamam.
Çok iyi olmuştu. Deniz balığı olsaydık
Evet, asparagusu da söyle, şey kuşkonmazı da. Anladım. Hı?
kuşkonmaz e, yanmış.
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 Peki Safiye?
Kuşkonmazların kabukları soyulması gerekiyordu. Zaten söylediler.
Pişirmesi de yanlış, soymamışsın da zaten.
Evet, pişirmesi de yanlış.
Yani ana yemeğe sağlıklı olan şu ana
Pişirmemde neyi yanlış?
Balık, balık tuzsuz ama
kadar tek kişi.
Siz neden yemediniz?
pişmesi güzel.
Yok, balığın pişmesini
Yok,
E, hayır.
sıkıntı yok.
E,
Evet, çok güzel.
pişmesi güzel.
Tamam.
Tuzsuz ama pişmesi güzel. Salat, salata tamamen balzamik.
Tuzsuz evet. Niye bu kadar tuzsuz bu balık ya?
Yani ya sadece balzamik yiyoruz. Zaten roka sert bir sebzedir Zuhal Hanım. Hani o, onu yumuşatmak için elinizden geleni yaparsınız. Sert bir tadı olduğu için, keskin bir tadı olduğu için. Balzamikle daha da bir uçmuş yani.
Nar ekşisi koysaydın keşke.
Nar ekşisi, e,
Koydun mu nar ekşisi?
Uçmuş balzamikle.
hayır limon koydum, nar ekşisi koymadım.
Keşke nar ekşisi koysaydın.
Evet yani salata yenilebilirdi ama balzamik mahvetmiş salatayı.
O tatlılığını, o keskin tadını kırmak için doğru söylüyor. Peki. Eline sağlık diyelim. Aa, dondurmalı irmik tatlısı.
Ay çok merak ediyorum.
Balığın üstüne... Efendim?
Çok merak ediyorum. En merak ettiğim benim balık falan değildi. Bunu alıp fırına koyacak. Ama ona biraz meşakkat ister. Oturup kavurmak ister.
İrmiği kavurmak falan.
Yani.
Vallahi burada çiğ irmik yedik, yanmış irmik yedik, Allah korusun.
Onu da yeriz herhalde. Bilmiyorum. Bakacağız.
Neler yedik? Çiğ milföyler bile yedik, çiğ yufkalar da yedik.
Bakacağız artık.
İnşallah güzel kavurmuştur. Dondurmalı irmik tabii, onun içinde bekliyoruz değil mi? Yanında değil herhalde değil mi Gürbüz? Öyle planlamadı.
Öyle dedi Zuhal Hanım. İçinde dedi.
Ha, onu şimdi yapacak.
O çok kolay bir şey yöntem zaten. İçine koy, çevir koy.
Zaten dondurmalı irmik helvası diye belirttiğinde içinde olması gerekiyor Zuhal Hanım.
Aa, onu dışında da yedik Safiyeciğim.
Ama yanında denir o zaman.
İşte öyle deyip öyle de getiren oldu.
Hani yani yanında dondurma eşliğinde denir.
Mal, biz Lara için demiyorum. Ama mesela dondurmalı irmik helvası dediler, yanında getirdi.
Deniz levreği e, şey bekliyor Ayhan Bey bence. Ben gideyim böyle tutayım kendim balığı bugün özel hazırlayayım falan, onu bekliyordu benden. Hani böyle sağlıklı sağlıklı benim tutmamı falan bekliyordu yani büyük ihtimal.
Ha, kendisi yaptıysa büyük saygı duyarım.
Neyi?
Dondurmayı.
Yapan oldu.
Donum o kadar da değil yani.
Ya siz
Oldu.
Ya şaka yani
gerçekten şaka mısınız?
Hayır yaptıysa diyorum.
gerçekten o da, o da olamaz yani.
Dondurmayı nasıl ben yapabilirim?
Yaptıysa diyorum zaten Lara Hanım.
Siz daha önce dondurma yaptınız mı?
Evet ben evimde çocuklarıma yapıyorum.
Yaptıysa ne demek yani?
Yapılıyor dondurma
Buyurun.
Çatal,
Alabilirim.
yarışmada.
bıçağımızı tabağın içine alayım.
Lütfen yapılıyor dondurma yani ben çocuklarıma yapıyorum.
Ama Lara'dan bekliyor muydunuz dondurma yapmasını?
Ya beklemiyorum zaten.
Hayır. Hayır.
E tamam.
Sadece diyorum ki yaptıysa da saygı duyarım diyorum.
Ne güzel, beklentileri büyük tutmuşum. Demek ki bir korkmuşsunuz yani dondurmayı yapabileceğimi düşünecek kadar.
Hayır, tutmadım ben. Asla tutmadım.
Ya niye sizi küçümseyelim Lara Hanım?
Tebrik ederim. Sizin için konuşmuyorum Ali Bey, her şeye karışmayın yani.
Ah, anacığım mahlep koyardı içine yaparken.
Lara'dan ben beklemiyordum gerçekten. Tebrik ederim.
Ya.
Tebrik ederim gerçekten.
Aa.
Ayhan Bey ne var oyalayacak?
Lafınıza, sorunuza cevap veremedim. Kusura bakmayın.
Ayhan Bey.
Ayhan Bey oyalayacak ne var?
Ayhan Bey yapmayın ya, gözünüzü seveyim.
Bakın her zaman söylüyorum. Basit şeyleri yapmak daha zordur.
Karides yani sadece.
Şu salatayı yapmak Ali Bey'in içine on iki tane domates salatalık koyduğu şeyden daha zordur. Basit şeyler.
Bu salata Ali'ninkinden daha mı zor?
Daha zor. Daha zor. Evet. Ali bir çet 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 onu bunu tut koy koy.
Bostana'dan. Doğru, doğramak kadar kolay bir şey yok.
Doğru. Koy.
Yazıklar
Benim salatamı ben on
Bunda
olsun bize.
beş.
koparıp koparıp atıyorsun.
Yani burada ana yemek olaraktan Lara'dan başka herkes yemeğini yaktı.
Ay.
Yapamadı yani. Şu ana kadar dört yemeğin dördünü de başardı.
Etini yakmış mıydı?
Evet. Kimisi sıcağını, ara
Ali.
Teşekkür ederim Ayhan Beyciğim.
sıcağını yaktı.
Duyuyorum.
Humus?
Tabak.
Humus olmuş muydu?
Ha?
Humus?
Tavuğumuz çok sağlıklı bir şeydir.
Ha?
Nasıl yaparsın yapar?
Hayır, hayır, yapabilmiş miydi?
Yağ içindeydi.
Yapmış tabii. Nasıl yaparsan.
Yapmış mı?
Sağlıklı diyorsun, yağ doluydu içi.
Ama yağ, kızgın yağ değil ki, tavada kızgın yağ koymuyor ki.
Ya ama olmuş mu Ayhan Bey?
Yani yüz yirmi dereceyi geçmemiş yağ yok
Şaka gibi ya.
Ayhan Bey mesele kaç derecesi değil.
içinden.
Humus olması gerektiği gibi olmuş mu?
Bakın humus sağlıklı bir şeydir.
Biz burada bunu konuşuyoruz.
Lezzetle değerlendirmiyorum ben. Humus sağlıklı bir şey.
Koyduğu yağ da sıvı yağ koymuş, fazla koymuş
Teşekkür ederim.
O zaman Ayhancığım ne demeye sen pişirdin yemekleri uğraştın?
ona kadar. Ne? Hı.
Çiğden getirseydin.
Nasıl?
Sen sağlıklı olsun yeter diyorsun ya.
Yani böyle bir saçma yorum yok.
Gayet sağlıklı.
Evet.
Pırasayı da çiğden ha.
Her şeye bakın. Ben kalkarım.
Var öyle beslenenler biliyorsunuz.
Evet.
Çiğ sebzeleri, her şeyi çiğ rav e, beslenme diyorlar.
Ben kalk.
Mesela çiğ pişmeyen kek, pişmeyen börek, pişmeyen bilmem ne.
Sadece ağaçtan düşen meyveleri yiyen insanlar var sadece.
Ya keşke sen dalından getireydin. O pırasayı zaten ha pişirmişsin ha pişirmemişsin. Pişmiş gibi de değildi zaten. Keşke kemireydik onu bir limon sıkıp üzerine zeytinyağıyla, değil mi? O brokoliyi ben çiğ yerim mesela.
Biz boşuna.
Evet.
Ben severim brokoliyi çiğ yemeyi.
Pırasayı
Lahanayı yerim.
Sağlıklı her türlü.
pırasayı çiğ yer misiniz?
Brokolinin bifteki çok güzel oluyor.
Sağlıklı her türlü aynen. Onu savunabiliriz mesela şu an.
Evet. Mesela.
İki buçuk saatte burada bak ben bir gün önce antrenman yaptım evimde. İki buçuk saatte, daha önce üç saatte yapıyorduk.
Öyle mi? Ha, prova yaptın o yemekleri bir de.
Üç prova yaptım.
Eline sağlık.
İki gece önce.
Evet.
Bir gece, e, yani zor yani.
Büyük başarı.
Yani zor.
Zor.
Çünkü bak elimi bile ve tencereyi elimi sürttüm.
O ayrı. Ona katılıyorum.
Ne bileyim çatal alırken çatal buraya battı. Hızlı çalışıyorsun ya.
Doğru.
Yani işte kolay değil.
O zor.
O da buradaki bakın buradaki yarışmaya gösterdiğimiz saygı, ciddiye aldık sizlere, diğer yarışmacıları ciddiye aldık.
Ya burada heyecan var. Sağ ol, sağ ol.
Onun da bize yarattığı bir heyecan var, şevk var.
Mutlaka.
Mesela dün benim eleştirilerden kim ne söyledi hiç farkında değilim.
Bak, şefim dedi, kazan dibini yapamadı.
Değilim yani.
Halbuki ben inanıyorum ki çok güzel yaparsın sen o kazan.
Evet. Evet.
Evet.
Sen de mutlaka o beyti o şekilde yapmazsın. İşte yarışma heyecanı, o fırında unuttu, o bilmem ne yapamadı falan filan. Bunlar olacak canım. Biz hep o ihtimalleri göz önünde bulunduruyoruz ama e, işte yarışmacılar da birbirini puanlarken bunları göz önünde bulundurması lazım.
Ay.
Ayhan Bey yağa karşısınız. Bütün yemekler yağlı geldi ve siz diyorsunuz ki olması gerektiği gibi.
Ama kızgın yağ değil ki. Üzerine dökmüş, ısıtmadan dökmüş.
Güveç güveç fırında oldu.
Hangisi?
Güveç güveç. Hani geldi ya önümüze güveç.
Güveç yağlı değil miydi?
Yağlı değil miydi? Olması gerektiği gibi miydi?
Güveç yağlıydık.
Humus yağlıydı.
Yağlıydık.
Bir dakika.
Kı-
Hep beraber yağlıydık.
Doğru.
kabaklar yağda kızartılmıştı.
Tamam onu zaten söyledim ben.
E dört dörtlü şu ana kadar dört dörtlük geldi diyorsunuz tabaklara.
Kabağı unutmuşum. Bir e, kızartmayı yakmış kabakları.
Kuşkonmazlar da kızartılmış.
Hangiler?
Bak bak bizim kameraman Ali şu an çok
Kuş mu?
Kuşkonmazlar da kızartılmış.
hayatından mutlu.
E,
Bunu ben alırım.
Bir de tüyo veriyor. Ver ver. İkisini ver de diyor erimesin diyor.
karideslerin içinde fazla yağ vardı.
Aferin Ali.
Bu yağ yüz elli dereceyi fırında geçtiği için sağlıksız bir yağ vardı. Aynı zamanda e,
Salatalar kaldı.
Pardon. Efendim?
Servis geldi.
kabaklar tamamıyla kızgın yağda olduğu için çok sağlıklı.
Peki Ayhan.
Bu balık da fırınlanmış yağla birlikte.
Bunlar niye bırak kaldı acaba?
Salataları unuttun Lara.
Evet, niye tatlı servisinden önce salataları almadınız Lara Hanım?
O kadar çok konuştunuz ki aklım kalmadı yani.
Vallahi Ayhan konuştu.
Kafam kaldı
Kalmayacak
Biz bir şey
yani.
Lara Hanım.
demedik.
E siz, siz, siz salatayı çok sevdiniz ya, eleştirmeyi çok sevdiniz.
Biz hepimiz hepimizin masasında konuşuldu zaten.
Belki de biraz aşk yaşarsınız böyle salatayla beraber.
Hepimizin masasında yok yok emin olun ışık hızıyla uzaklaştırın bizden.
Siz tadına dahi bakmadınız zaten.
Ben baktım. Çok da
Siz yemeğin tadına bakın.
Bak.
Yaptığınız yemeği bile
lezzetliydi.
Işık hızıyla uzaklaştırın salataları bizden.
yemediniz.
Ayhan ye erimeden şeyin helvan.
Ama kavruldu.
Hı?
Kavruldu. İşlem gördü yani o. Yiyecek misiniz?
Onu söyleyeceğim size şimdi, onu söyleyeceğim.
Eyvah yandık.
Onunla ilgili de bir briefing alırız diye düşünüyorum.
Evet, bir bir şey alacaksınız.
Bak.
Bir yer, biri bakar. Kıyamet.
Bizim